Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ağıza dağılan fit kurabiyeler yapacağız. Zaten hamurun kıyırlığını videoda da görüyorsunuz. İsterseniz hemen yapımına geçelim. Bunun için öncelikle hamur yoğuracağımız kaba yumurta akını, tereyağını, zeytinyağını, yoğurdu, sirkeyi, tuzu, çörek otunu, kavrulmuş susamı ve kabartma tozunu da koyarak hepsini elimizle karıştırıyoruz. Karıştığından emin olduktan sonra üzerine unu da koyarak özlü bir hamur elde ediyoruz. Hamurun kıvamı bu şekilde yumuşak, ele yapışmayan bir hamur oluyor. Artık şekil verme işlemimize geçebiliriz. Bunun için de öncelikle hamurdan küçük parçalar alıp elimizle yuvarlıyoruz ve kenarlarını hafif incelterek bu şekilde uzunlamasına bir şekil elde ediyoruz. Bütün hamura şekil verdikten sonra artık yumurta sarısını sürebiliriz.
Ardından önceden ısıtılmış iki yüz dereceli fırında altları pembeleşinceye kadar pişiriyoruz. Fit ağızda dağılan tuzlu kurabiyelerimiz hazır. Ben şimdi servis yapıp sizlere göstereyim. Yaklaşık on dakika bekledikten sonra artık kurabiyelerimiz yemeğe hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Ağızda dağılan ve oldukça lezzetli bu kurabiyeyi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.